Herkese günaydın arkadaşlar. Çoktandır bu işi kendi motorumla yapmıyordum. Bu aralar geçen videoda eğer izlediyseniz iki tekerin motorunu biraz yürüttüm. Onun da kamera ve mikrofon ekipmanları sağlam olduğu için, sağlam dedim yani düzenlenmiş bir şekilde. Güzel bir kayıt aldık, güzel bir video çıkardık diye düşünüyorum. Onun kanalda da bayağı izlendi. Benimkinde de çok güzel olumlu yorumlar aldık. Bu seriye belki devam ederiz diye düşünüyoruz işte. Diğer motovlogger arkadaşlarla beraber. Onların pek haberi yok bu konudan şu anda ama kendileriyle paylaşacağım. Eğer yapmak isterlerse, isterlerse böyle şeyler, böyle paylaşımların içerisine girebiliriz diye düşünüyorum ben. Bugün aslında bahsetmek istediğim konu bu haftanın fuarı olacak olması. Fuara da bazı insanlar bilet bulabildiler, bazıları bulamadılar. Bugün Instagram hesabımda bir şey paylaşacağım. Ee, ben bir davetiye geldi. Ural Motosiklet Türkiye pazarına giriyor bildiğiniz üzere. Ural Motosiklet de Türkiye pazarına girerken kendilerine birkaç tane önerim oldu bazı konularda. Ki web sayfası üzerinde de bunlar e, şeyleri dağıtmaya devam ettiler. Biletleri, e, fuar biletlerini işte başvuru yapan arkadaşlara. Marketing konusunda, bu pazarlama konusunda, dijital marketing konusunda kendilerine birkaç önerim oldu. Ondan sonrasında da gö- görüştük birazcık. Elimde bir davetiye var. Daha sonrası için belki bir şeyler yaparız Ural Motosiklet'le. Şimdi bir kesinliği yok olayın tabii. Ama bu elimdeki davetiyeyi bu elimdeki davetiyeyi ben paylaşmak istiyorum sizlerle. Çünkü hafta içi gidemeyeceğim fuara. Muhtemelen hafta sonu da gidemeyeceğim. Yoğunluğumdan dolayı. Bak otobüs sağa yaklaşmıyor ya. Hafta sonu da gidemeyeceğim muhtemelen yoğunluğumdan dolayı. E, kenara geç. Allah Allah. O yüzden en azından bu hafta içi davetiyesini sizlerle paylaşmak istiyorum ben. Bu davetiye de iki kişilik. Hafta sonu eğer gitme şansım olursa, hem de hafta sonu davetiyesi var. Eğer oradan bir buluşma şansımız olursa, yani ben de geleceğim, sizler de gelin bir görüşelim. Belki bir sticker yaparız da onları paylaşırız gibi böyle o konuda bana da destek olabilecek arkadaşlar varsa sticker bastırma konusunda onu da paylaşırım Instagram üzerinde. Ama şu anki planım fuara gelemeyeceğim yönünde. Belki böyle kendi şeylerimi tatmin etmek için, heveslerimi tatmin etmek için Kısa süreliğine olsa da uğrarım. Ama böyle bu bir plan dahilinde, bir organizasyon dahilinde olmaz. O yüzden sizleri de heveslendirmek, heyecanlandırmak istemem. Konular böyle. Ural Motosiklet'in bu bende bulunan hafta içi davetiyesini kazanmak için de, kazanmak da demeyeyim, İstanbul içi elden vermeyi planlıyorum öncelikle bunu. Ama buna yine de işte bir destek olması ya da işte böyle bir bu rengin, bu cümbüşün içerisine girmek isteyenler varsa eğer tabii ki paylaşabilirler. Instagram hesabından bugün paylaşacağım fotoğrafın alıp kendi hesabımda paylaşıp beni etiketleyen, profili açık bir şekilde etiketleyen arkadaşlar arasında şu an kararsızım. Çekilişle mi, şeyle mi? Ee, çekilişle mi, en fazla beğeni alanla mı? Çekilişle yapayım. Başka bir davetiye geçerse de ikinciyi de en fazla beğenen yaparım. Ne bileyim. Siz de en fazla beğendirmeye de çalışın. Kendi Instagram hesabında paylaşıp beni profili açık bir şekilde etiketleyen arkadaşlar arasından bir kişiye İstanbul içi olmak kaidesiyle, çünkü bugün pazartesi günlerden, bu videoyu yayınladığımda belki salı olacak, Perşembe ve Cuma katılabileceği bir davetiye. O yüzden elden verebilirim ancak kargoya versem geç kalabilir. Böyle bir şey yapacağız. Katılmak isteyen arkadaşların hepsini şimdiden bekliyorum ben Instagram hesabıma. Oradan takip edebilirler yarışmayı. Yarışma dedim ya. Ya fotoğrafı fotoğrafı işte. O tribe girmeye gerek yok hiç. Bak başkasının motorunu alınca, hava da güzel olunca, acaba ben çapırdan dolayı mı böyle bir uyuz, böyle bir nalet, öyle hevessiz, insafsız bir insan oluyorum. Bu makine gelmez geri. Tövbe yarabbim.
Cahillik, yemin ediyorum cahillik. Başka bir numarası yok bu işin ya. yirmi bir bin dokuz yüz altı olmuş. yüz bin kilometre sonra. yirmi iki bin bakımım var. yirmi iki bin bakımında da Honda bana galiba altı yüz yedi yüz lira koyacak. Şimdiden hazırlıklı mıyım? Değilim. Kötü olacak bu iş. Görüşmek üzere tekrar. Kendinize çok iyi bakın.